Selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam.
Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Sen ne yapıyorsun Emine?
Ben bugün etli patates yapıyorum. Şimdi evet, dışarıdan alışverişten geldik arkadaşlar.
Patates yemeği.
Kuşbaşı almıştık. Şöyle birazını kavurdum hemen şu tencerede. İçerisine 2 adet soğanı doğradım. 3 adet de patates. Şimdi güzelce bu kendi halinde kavrulacak. Salça falan koymayacağım. Sonra koyacağım salçasını. Şunları da hemen makineye. Makineye şu beyazını belki sorarsınız. Dün tuzunu koydum, evet.
Tuz.
Filtresini falan yıkadım. Bayağı bir kötü olmuştu. Buna da patates soymuştum. Tamam. Sen ne yapıyorsun İbo? Nasılsın? İyi misin?
Şükür. İyi derim, daha iyi olur inşallah.
Allah iyilik versin.
Amin cümlemize.
Kettle'ımızda suyu kaynattık. Ben yemeklere sürekli sıcak su koyarım. Sıcak sudan şaşmam yani. Şimdi birazcık salçasını üzerine bırakayım. Bunun yanına ne yapayım İbo? Ne istiyor?
Domates salçasıydı, biber salçası. Bunun yanına ya pilav gider ya makarna aslında ekmeksiz yemek için.
Bir dakika. Şöyle kırmızı toz biber.
Üf.
Birazcık tuz. Pembe tuz arkadaşlar.
Ben onu kullanıyorum.
Böyle atıyorum ama çok zannetmeyin, az bile oluyor, biliyor musunuz?
Tadı bunun biraz daha düşük.
Çok hafif çünkü.
Bu kavrulsun salçayla da. Sonra sıcak suyunu koyacağım. Acı yapmıyorum. Bizim evde acı istemiyorlar. O yüzden. Bir de geçen gün turşu yapmıştım ben.
Hı. Orada mı?
Onu size göstereyim hemen. Turşum oldu arkadaşlar. Bugün 4. gün sanırsam.
Allah dur.
Bu arta kalan turşuydu. Kavanozları doldurdum ben. Böyle bir şey oldu. İbo şimdi tadına baktı, oldu dedi.
Bilmiyorum ki ne olduğunu.
Oldu. Rengi falan döndü. Buna hiç su dökmedim arkadaşlar. Domatesin kendi suyu. Domates, biber, sarımsak. Biberin her bir çeşidi var içinde. Domates, sarımsak, maydanoz koyacaktım. O gün maydanozum yoktu. O yüzden böyle güzel oldu. Bu yaz turşusu hemen oluyor. Acılı ve mis gibi de kokuyor.
Yok, pek acı değildi.
Değil mi fazla acı?
Hiç değildi benim için.
Halbuki acı koydum. Şimdi diğer büyük kavanozu da arkadaşlar şey yapacağım. Buzdolabına kaldıracağım onu. Dışarıda hava sıcak çünkü çok ekşir. Çok ekşimesi de iyi bir şey değil. Köpürüyor yoksa. Bu nasıl koktu burada ya? Birazcık bunun yanına belki bulgur yaparım, bilmiyorum. Bulgur yakışır olur mu bu?
Olur.
Öyle salçasız beyaz bulgur.
Üf.
İbo salçasız sevmiyor da. İbo'ya illa salça olacak. Bak turşum orada, o dolaba bir gidelim.
Gidelim.
Onu hatta alayım oradan.
Sen otur şu orada.
Ya. Şurada.
Hı.
Bunu dolaba kaldırmam gerekiyor.
Büyük turşu bu.
Yoksa ekşiyecek. Yoksa köpürür bu. Bu da büyük olan. Diğer küçükleri vardı. O videomu izlemişsinizdir. Onları da İlknur'a verdim. İlknur'la Emre de tadına bakmış. Çok beğendiler. Çok güzel oldu dediler. Sizler de deneyin arkadaşlar. İstediğiniz karışık biber, sarımsak, domates, sirke, tuz. Bir de maydanoz. Maydanozum yoktu yalnız.
Bir de kavanoz.
Evet, bir de kavanoz. Bu şimdi burada kaynasın. Tamam, bitti.
Evet, kettle'ıma suyu koydum arkadaşlar. Şuraya tencerelerimi de ayarladım. Patates yemeğim kaynıyor. Şimdi ocağımı yakayım. Şuraya azıcık bulgur pilavı yapacağım. Bir adet soğan. Valla ben iri iri doğruyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Benim doğrama şeklim böyle ama küp küp de farkındaysanız. Çok büyük değil. Kettle'ımda sıcak suyum yine hazır. Bazılarınız arkadaşlar pilava soğuk su olur diye bir tartışma var. Bence pilav değil hiçbir yemeğe soğuk su eklenmez. Ben öyle biliyorum. Öyle gördüm. Rahmetli annem de hep sıcak su koyardı. Yağını az koydum. Üzerine tekrardan tereyağı bırakacağım. Şurada hemen bulgurumu da yıkayayım. Evet, yemeğim kaynıyor. Şurada bulgurumu çıkardım. Hemen onu da bir yıkayayım. Soğuk su ile. Şöyle alayım, size kameram düşecek. Ben pirinci de bulguru da böyle kaşıkla yıkıyorum. Bulguru, pirinci ıslayarak hiçbir zaman için pilav yapmıyorum. Devamlı böyle hemen günübirlik yani. Hemen yıkayıp yağın içine atıp kavururum.
Şimdi buna ben azıcık salça koyacağım. Çok az ama. Böyle esasında bulguru beyaz istiyorum ben. Ama eşim kırmızı seviyor. Salçalı olacak. Evet, içeriden ses geldi. Kafana göre takıl dedi. Ben de kafama göre takılacağım. Şurada azıcık tereyağım da var. Ama öncelikle soğanım bir kavrulsun. Şurada turşu kaşığım vardı, onu yıkadım. Evet, patates de kaynadı. Bir ete bakacağım. Et ne durumda? Hatta patatesi kapattım. Ete bir bakayım kaynadı mı? Kaynadı. Çok çabuk kaynadı yemek. Hepsini koyacaktım ama yeterli. Yemeğim oldu, o dinlensin. Ben de bunu sade bir şekilde kavurayım. Biraz karabiber atarım, tuz atarım. Tamam. Zaten suyu da kaynattım. Şurada turşum da var. Artık yanına yoğurt falan çıkarırım. Taze soğan da vardı. İsteyen taze soğan yesin. İyice kavrulursa arkadaşlar tane tane olur. Kavrulmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Salça koyacaktım ama kaldırıyorum salçayı, koymayacağım.
Şimdi buna azıcık tuz, azıcık da karabiber atmak istiyorum. Kameranın arkasında kaldı baharatlar. Baharatlıklarımı merak edenler vardı, soranlar vardı. Şöyle göstereyim. Ben bunları baharatlık yaptım arkadaşlar. Önceden başkaydı ve değiştirdim. Bunlara koydum. Bunlar cam. Böyle. Bunları kullanıyorum. Benim için rahat oluyor çünkü baharat bizde çok kullanılıyor. Çabuk bitiyor. Ocağı kısayım, su vereceğim çünkü. İlla ki sıcak su. Evet. Bu da kaynasın bakalım. Arkadaşlar yemeklerim hazır. Şurada taze soğanları da yıkadım. Şimdi pilavım da pişti. Işığı yaktım. Her şeyden önce yağmuru göstereyim. Çok güzel yağıyor. Maşallah bereketiyle yağsın. Burası Almanya, Hamburg. Yağmuruyla meşhur bir şehir. Ben yağmuru çok seviyorum. Çok güzel yağıyor. Bu karşıdakiler fındık ağacı arkadaşlar, şu çektiklerim. Bunlar hep fındık ağacı. Bu yollara hep bu fındıklar hep dökülüyor. Sincaplarımız çok var. Bu ağaçlarda hep sincap dolu. Yağmurun sesini dinleyelim. Daha da hızlanıyor yağmur.
Neyse, yağmura doyum olmaz. Öncelikle pilava bakalım. Pilavım güzelce pişti. Bol tereyağlı oldu. Çok güzel tane tane. Bir tane de soğan koydum içine. Şöyle koyayım. Bir de şuradan kepçe alayım ben. Patates yemeğim de hazır. Etim de çok çabuk bir şekilde kaynadı. Pilavım da güzel oldu. Yanına yoğurt çıkaracağım. Bir de şurada taze soğan var. Turşuyu da içeri götürdük zaten. Turşunun gerisi burada. Yağmur durdu. Gene durmadı yani, hafif yağıyor. Daha demin bayağı bir şiddetliydi. Bereketiyle yağsın inşallah. Hava güzel ama arkadaşlar. Hiç soğuk değil. Tabii ki benim üzerimde hırka var. O bir gerçek. Bir yorumda bana öyle söylenilmiş. Öyle bir yorum okudum geçen videomda. Ne o kız Emine, Almanya'ya kış mı geldi tekrardan diye. Senin üzerinde yine hırka var. Böyle arkadaşlar, ben hırkasız duramıyorum. Beni biliyorsunuz. Böbrek nakilliyim ve hırkasız duramıyorum. Hırkam illa olacak. Ayaklarımda terliklerim olacak. Çünkü çok çabuk rahatsızlanıyorum. O yüzden kendimi sıcak tutmaya özen gösteriyorum. Evet, yağmur durdu. Çok hafif yağıyor. Böyle arkadaşlar, ben de burada veda edeyim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İnşallah severek, beğenerek izlediğiniz bir video vlog olmuştur. Yemek videosuydu bu, evet. İnşallah sizlere fikir olmuştur. Tabii ki herkesin bildiği yemekler. Ben de rahmetli annemden, kayınvalidemden gördüğüm, öğrendiğim yemekleri sizlerle paylaşıyorum. Bildiklerimi paylaşıyorum. Öyle sizlere de fikir oluyordur inşallah. Destek amaçlı yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bir başka yeni videoda tekrardan buluşup görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.